Hepinize selamlar, hoş geldiniz. Hemen hızlıca Paraf Türkiye geneli deneme yorumu yapacağım. Türkiye geneli kaç bilmiyorum. Çok incelemedim kitapçığı falan. Ben Özdebir bekliyordum. Çoğunuz da zaten Özdebir'e girmişsinizdir ama yani kurum ayıp etti abi, Özdebir yapmadı. Herhalde T Y T A Y T diye şu an bizim kurum bir sınav yapıyor sadece haftada. İki sınav birden yapmıyor. O yüzden herhalde o iki sınav olduğu için onu yapmadı, bunu yaptı. Ama kötü oldu yani. Çünkü çok kaliteli bir deneme değildi bence. Çoğunuz için de öyledir zaten. <clears throat> Neyse geçelim. Türkçesi zordu abi. Yani orta zor arasıydı. Özdebir'in falan çok daha zordu ama en son yok ne Özdebir lan. üç dört beşten falan çok daha zordu yani. En son üç dört beşe girdim zaten. Ondan bayağı daha zordu. Sosyali yani orta diyeyim. Çok zor değil. Zor değil zaten. Kolay orta diyeyim ya sosyale. Şimdi kolay orta deyip yine on net yapmam inşallah. Hep böyle yapıyorum da yani. Çok zor değildi. Bana çok zor gelmedi. Türkçesi zordu ama. Sosyali orta dedik. Matematik. Abi T Y T matematikte dört tane polinom çıkar mı ya? Ya üç ya dört tane polinom çıktı. Ya ben yaptım zaten, o kadar A Y T çalışıyoruz. Bir zahmet T Y T'de çıkan polinomu yapalım ama T Y T kanka bu yani. Hiç Ö S Y M ile alakası yoktu bence T Y T matematiğinin. Benim iki boşum var. Bir geometriden bir de şeyden. İlk otuz sorudan. <clears throat> Valla ne bileyim çok sarmadı ya. Çok da gömmek. Belki sponsor olurlar bilmiyorum da. <laughs> Yani ne bileyim çok beğenmedim. Geometrisi fena değildi ama. Geometrisi kaliteliydi. Ama ilk otuz soru bir garip geldi bana ya. Çok Ö S Y M'ye yakın gelmedi. Bilmiyorum. Yani Ö S Y M'ye yakın da demeyeyim. Çünkü adamların ne yapacağı belli olmuyor Ö S Y M'nin. Ama çok alışılmışın dışındaydı yani. Garip bir matematiği vardı. Neyse bu kadar. Yani ne diyelim abi? Orta diyelim. Orta kolay diyeyim ben. Ya bence orta kolaydı ama garipti yani. Ee, feni Feni de bir garipti ya. Valla cidden normalde çıkmayan sorular çıkmış yani. Normalde hani e, hoca konuyu anlatırken böyle hemen hızlıca geçer ya bazı yerlere. Öyle yerler çıkmış ya, bilmiyorum. Yani bayağıdır bir on denemede falan görmediğim yerler çıkmış. Bu konuda iyi aslında. Unuttuğum yerler falan belli oldu yani. Çünkü takıldım yani bayağı. Ama feni yani bilmiyorum. Ortaydı diyelim ya. Orta diyelim ona da. Gönül isterdi Özdebir olayım ama yapmadı kurum yani, yapacak bir şey yok. E, bu kadar da umarım siz giren var mı bilmiyorum. Umarım kurumsal değildir ya. Türkiye genelidir diye yazıyordu kitapçıkta aslında ama. Yani bilmiyorum. Zaten giren varsa izlersiniz herhalde videoyu. Yorumlara yazabilirsiniz nasıl olduğunu. Yani çok soru tartışmanız çok hoş değil. Soru tartışmasanız daha iyi olur ama deneme hakkında yorumlarınızı yap- yazabilirsiniz yani. Bu kadar da kendinize iyi bakın. Görüşürüz.